Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Merakla beklenen üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan isim belli oldu. birinci dokunulmazlık oyununu Aleyna, ikinci dokunulmazlık oyununu İsmail kazanmıştı. Son ve üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan isim Ayşe Yüksel oldu. Ayşe Yüksel'in kazanmasına sevinenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Ayşe Yüksel'in söyleyeceği isim sizce kim olacak? Berkay mı, Aleyna mı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada MasterChef'te başlıyor. MasterChef'le ilgili tüm haberleri de kanalımızdan bulabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet.